Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, tarımsal destek ödemelerinin 29 Nisan Cuma günü, yani bugün hesaplara yatırıldığını açıkladı. Kirişçi, Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda 156 milyon 585 bin liralık destek ödemelerini bugün saat 18.00'dan sonra üreticilerimizin hesaplarına aktarıyoruz. Hayırlı olsun, bereketli olsun ifadelerini kullandı. Bakan Kirişçi paylaşımında desteklerin detaylarına ilişkin bilgi verdi. Buna göre arılı kovan desteği 143 milyon 883 bin lira, bitki karantinası tazminatı desteği 10 milyon 827 bin lira, sertifikalı tohum kullanım desteği 812 bin 481 lira, çam balı telafi desteği 192 bin 300 lira, damızlık ana arı desteği 45 bin lira, düve alım desteği 688 bin lira, yangın ve selden zarar gören kovan desteği 136 bin lira olarak ödenecek. Destekten 66.076 üretici yararlanacak. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız ve videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.